Even when you feel low, you can still go.
Bugün Dünya Kaykay Günü 2022.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.
Bu sene Boğa'nın üstüne çıkmayacağız. Biliyorsunuz Kadıköy Belediyesi Boğa'yı restore etti. Kalamış Skate Park'ta duracağız. Sayenizde bu sporlar gelişiyor.
Shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Find a door, open it up, and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
Rica ederim. Çok sağ ol. Dünya Kaykay Günü kutlu olsun. Bugün yanımızda Fazlı abi var. Yaşın kaç?
66. 2019'un Eylül ayında başladım. O da torun paten kaydığı için. Hadi gidelim 15 dakika, hadi gidelim 15 dakika. Buna bir bin dedi. Dedim hayatta ben buna binemem. Sonra niye binemeyeyim dedim. Bir bineyim hele şuna. O binmem o binme artık. 3 gün içinde de kaymaya başladım. 3. gün.
Vallahi
Sonra 3-4. Günde adım atmaya başladım. Sonra bacaklarımın güçlendiğini fark ettim. Tabi bu arada İngilizceyi de öğrendim. Konuşabiliyorum. Yani bu kaykayla beraber buna bindiğim zaman kendime daha huzurlu. Yani kaymanın yaşı yok. Görenler 3 kişi geldi. Şuna bineceğiz dediler. Ya yapmayın dedim. İlk defa biniyorsunuz. Bu amca bindiğine göre dediler.
Biz de yaparız diye.
Biz de yaparız dediler. Ölünceye kadar da bu tahtaya bineceğim.
Go, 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 go,
Ben de artık bunu bırakamayacağım. Çünkü bacaklarımın güçlendiğini, ağrılar yok oldu. Ağrıları yok etti vallahi.
<laughs> Gerçekten mi?
Yani aslında var ya, bunu doktor reçete olarak yazması lazım. Cidden söylüyorum ha.
<laughs> Süper abi, çok teşekkür ederiz.
Gerçekten ha. Siz de sağ olun.
Thank you so much. Have a nice day. Thank you. Cheers. Kaykay lisansı çıkartacak mısınız? Evet. Söz mü? O zaman kay kay kay. Dünya Kaykay Günü'nün sonuna geldik. Buradan Türkiye Kaykay Federasyonu Başkanı Okyay Atabaş'a, aynı zamanda Kadıköy Belediye Başkanı Şerdil Odabaşı ve ekibine etkinliğimizdeki turda koordinasyonumuzu sağlarken güvenliğimiz için ellerinden geleni yapan tüm polislerimize çok teşekkür ederiz. Herkesin görüşü farklı olabilir. Bazıları bunlara spor der, bazıları kültür, bazıları da ikisini bile demek istemez. 21 Haziran senede bir kere kutlanıyor. Böyle bir günde bütün görüşlerimizi bir kenara bırakıp birlik beraberlik içinde kutlamamız lazım ki seneye daha iyisi olsun ve sporlarımız gelişsin. Biliyorsunuz geçen sene Dünya Kaykay Günü'nde büyük longboard'umuzu ben kaymıştım. Bu sene de bunu Longboard'un Fatih YouTube kanalının kurucusu Fatih Yılmaz'a devrettik.
Ne haber abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Eyvallah. Kazasız belasız atlattık.
Nasıl buldun board'umuzu?
Abi çok iyi deneyimdi benim için. Tabii ki ilk başta bir sendeledim, toparlamaya çalıştım ama bir şekilde zapt ettik.
Ben herkese dedim ki yarış yapmayacağız. Boğadan inerken fren yapmaya çalışın mümkün olduğunca. Herkes belirli bir hızda birbirine yakın gitsin dedim. Herhalde sadece sen dinledin. <laughs> Başka hiç kimse dinlemedi. Ne kask takan oldu, tişörtünü çıkaranlar oldu. Kimseyi yadırgamıyorum. Senede bir kere kutluyoruz bugünü. Ondan dolayı herkes nasıl istiyorsa öyle kutlasın. Yarışmalarda bile hiç karışmadık. Sonuçta profesyonel bir kaykay yarışması veya longboard yarışması yapmadık. Mesela bak, Amerika'da çok dikkatimi çekmişti. Longboardçu, kaykaycı, hatta bir patenci. Hepsi herkesin gözünde skater. Paten neydi? Roller skate, skateboard, skate long.
Evet. Evet.
Hepsi tek bir çatı altında buluşuyor. Fatih, seneye sen seçeceksin bu board'u kimin kayacağını.
Evet. Dümbüllü'nün kavuğu misali seneye bu board'u ben devredeceğim yeni bir arkadaşa.
Herkese. Tur bitiminde etkinlik sonuna kadar düzenlemiş oldukları workshoplar için Moveboard ve Northern Sun ekibine, aynı zamanda kaykay yarışmalarındaki hediyeleri gönderen SBT'ye çok teşekkür ederiz. Ya çok fazla teşekkür ettim, bunun ben de farkındayım ama son teşekkürü sana sakladım. Çünkü bu sporlar senin sayende gelişiyor. Eğer bu sene bu etkinliğe katılamadıysan hiç dert etme. Seneye yine aynı saatte 21 Haziran Dünya Kaykay Günü'nde ben seni bu heykel önünde bekliyor olacağım. Dünya Kaykay Günü ile alakalı İstanbul dışında başka şehirlerde de organizasyonlar düzenlendi. Biz bunların duyuru afişlerini görünce Turk Longboard ekibi ve temsilcileriyle beraber bir toplantı yaptık. Son kararımız Dünya Kaykay Günü'nü sadece İstanbul'da kutlamaktı. Bütün temsilcilerimizi ve üyelerimizi İstanbul'a davet ettik. Gelemeyenler de kendi şehirlerinde Dünya Kaykay Günü ile alakalı bir kutlama varsa oraya katıldı. Oradaki etkinliği destekledi. Eğer herhangi bir etkinlik yoksa da sosyal medyadan bizi destekleyerek Dünya Kaykay Günü'nü kutlamış oldu. Ben bu sporlara kaykayla başladım.
Daha sonra longboard'a geçtim. Bu benim kaykay kayamayacağım anlamına gelmez. İşte sen de bu şekilde Türk Longboard'a katılabilirsin. İlla longboard bilmene gerek yok. İlgi duyman yeterli bizim için. Bundan önceki Dünya Kaykay Günü ile alakalı videolarımıza buradan ulaşabilirsiniz. Eğer yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup ondan sonra bildirimleri açmanız gerekiyor. Ben Enfal Altar Ç. Görüşmek üzere.